Cep telefonlarının çok kullanılması sağlığımızı tehdit ediyor. Yapılan araştırmalara göre cep telefonundan yayılan mikrodalga radyasyonlar beyin hücrelerimizi öldürüyor. Akdeniz T V konuyla ilgili sokağa çıktı, hem halka hem de uzmanlara konuyu sordu.
Radyasyon. Çok fazla kullandığımız zaman vücudumuzda bayağı bir radyasyon oluyor.
Evet, peki siz hangi sıklıkla kullanıyorsunuz?
Ben sürekli kullanıyorum. Ailemden de uzak olduğum için sürekli onlarla telefonla konuşuyorum, nişanlımla konuşuyorum. Ya bayağı bir günde herhalde bir dört saatim telefonla gidiyor.
Peki sizce bu normal mi?
Değil.
Olmalı mı?
Olmamalı bence. <laughs>
Ee, kaç yıldır cep telefonu kullanıyorsunuz?
Ben de kullanıyorum uzun süredir.
Peki yeni nesillere bu cep telefonunun zararları hakkında bir uyarı yapmak ister misiniz?
Kesinlikle yapmak istiyorum. Yeri ve zamanında çok konuşmalarına ben de taraftar değilim açıkçası. Ama tabii ki cep telefonsuz da olmuyor.
Teknoloji deyince akla ilk gelen unsur tabii ki de cep telefonu. Peki cep telefonları doğru kullanılmadığında ne gibi sorunlar doğuruyor? Bütün bu soruların cevaplarını uzmanlarımızdan alıyoruz.
Gülkent Devlet Hastanesi nöroloji uzmanı Sanem Aşçı konuyla alakalı yapılan çalışmalardan bahsetti.
Bazı yan etkiler bildirilmiş. Ee, vurgulanan bunlardan korunmak için e, mikrofon kullanılabilir e, ya da megafonla konuşulabilir. Çok fazla uzun süre e, kulağımıza yakın tutmamalıyız. Uzun süre telefonda konuşmamalıyız. Mesela kısa sürede özellikle e, kulak çınlaması, hani kulağa çok yakın tuttuğumuz için kulak çınlaması yapabilir. Dikkat bozuklukları, çocuklarda özellikle e, ruhsal bazı etkilenmeler, yorgunluk hissi ve kalp pili kullananlarda kalp piline e, yan etkisi olabileceği bildirilmiş.
Yapılan çalışmalara göre bazı kanser tiplerinde artış olabileceğini belirten Aşçı, lenfomalarda da artış olabileceğini ifade etti.
Tuttuğumuz için beyin tümörlerinde özellikle ya da kulak kaynaklı tümörlerde e, kan hücreleriyle ilgili lenfomalarda bazı artışlar olabileceği söyleniyor.
Uzman Doktor Sanem Aşçı, kadın ve erkeklerde hormonal bazı etkiler yarattığı gerekçesiyle özellikle hamilelerde düşük riskinin arttığını söyledi. Cep telefonu kullanım yaşının düşmesiyle birlikte çocukların gelişimlerinde de olumsuz etkisinin olduğunu dile getiren Aşçı, sinir hücrelerine direkt etki edebiliyor dedi.
Tabii ki çocuklarda beyin gelişimi yaklaşık yedi yaşına kadar devam eder. E, sinir hücreleri de oldukça hassas, daha hassas e, gelişim sürecinde ve e, kulağa, hani beyne yakın bir bölgeye cep telefonu tutulması manyetik bir etkilenme, radyasyon etkisi oluşturuyor. Bu nedenle çocuklar tabii daha hassas olabilir. E, ve çocuklukta başladığında uzun süre, daha uzun süre buna maruz kalmış oluyorlar. Hani erişkin dönemde de maruz kalacakları için süre artışı. Özellikle e, günde iki üç saat, iki dört saat konuşanlar o, e, çok risk altında. Mümkün olduğu kadar kısa sürede konuşmak lazım ve vücudumuzu özellikle kalp üzerinde ya da yakın bir bölgede taşımamak lazım.
Aşçı, kalp pili ve birden fazla cep telefonu kullananların da nelere dikkat etmesi gerektiğini anlattı.
E, manyetik etkilerle, radyasyonla etkilenebilir. Hani etkilenebileceği söyleniyor.
Çok fazla hani iki telefon elbette ki etkiyi daha da arttıracaktır. O yüzden çok fazla telefon e, telefon sayısının artışı önermem.